Eshab-ı Kiram'ın büyüklerinden Osman bin Huneyf bildiriyor ki iyi olması için dua isteyen bir amaya abdest alıp iki rekat namaz kılmasını sonra Allahümme inni es'eluke ve eteveccehu ileyke bi nebiyike Muhammedin nebiyir rahme ya Muhammed inni eteveccehu bike ila rabbi fi haceti hazihi di takdiyeli Allahümme şeffihu fiyye okumasını emretmiştir. Eshab-ı kiram radiyallahu anhü bu duayı hep okurdu. Hakimin bildirdiği sahih hadiste buyuruldu ki, Adem alâ nebiyyina ve aleyhissalâtu vesselam cennetten çıkarılınca çok dua etti. Tevbesi kabul olmadı nihayet yaranbi oğlum muhammed hürmeti için bu babaya merhamet et deyince duası kabul oldu ve ya adem muhammed aleyhisselamın ismiyle her ne isteseydin kabul ederdim muhammed olmasaydı seni yaratmazdım buyuruldu. allahü teala'nın sevdikleriyle tevessül etmek yani onları araya koyarak, onların hatırı ve hürmetiyle ondan istemek caizdir. Ezandan sonra okunması emrolunan duada, Allahü Teala'nın Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem, fazile ve vesile derecelerini vaad ettiği bildirilmektedir. Bu duayı okuyanlara ve salavat getirenlere ve kabrini ziyaret edenlere şefaat edeceğini bildirdi. Bunlar gibi daha nice hadisi i şerifler dilediğine şefaat etmek için kendisine izin verilmiş olduğunu göstermektedir. Büyük günahı olanlara şefaat edeceğim. Hadisi i şerifi imanı olan herkese şefaat etmesine izin verileceğini bildiriyor. Kıyamet günü şefaat edeceğim. Ya Rabbi, kalbinde hardal zerresi kadar iman olanları cennete koy diyeceğim. Bunlar cennete girecekler. Sonra kalbinde az bir şey olanlara cennete giriniz diyeceğim buyuruldu. Bu hadisi şerifi Buhari bildiriyor. İstigaze tevessül demektir. Yani vesile etmek, yardımını, duasını istemek demektir. Ondan şefaat istemek, onu vesile ederek Allahü Teala'dan son nefeste İmanla gitmeyi dua etmek demektir.